fuayı alanına kurulan iklim tüneli. Dünyanın en büyük uzay, havacılık ve teknoloji festivali iklim değişikliği Teknofest Ankara'da düzenleniyor. İklim tüneli farklılık açısından güzel. Çok güzel bir deneyimleme alanı olmuş. Çok düşünceli bir şey yapmışsınız. Bence insanlar çok bilinçlenir. Duyarlı olmaları için de çok güzel bir aktivite olmuş. Teşekkür ederiz. Thank you